Merhabalar. Bir önceki videoda WordPress nedir, WordPress kurulumu nasıl yapılır başlığı adı altında WordPress hakkında detaylı bilgi vermeye çalıştım. Hemen ardından bir WordPress kurulumu adım adım nasıl gerçekleştirilir bunlardan bahsetmiştik. Şimdi ise başarılı bir WordPress kurulumu gerçekleştirilen siteye tema yüklenmesi, gerekli eklentilerin kurulumu ve bunlarla alakalı düzenlemeler ve uygulamalar nasıl yapılır bundan sizlere bahsetmeye çalışacağım. İlk olarak yapmamız gereken işlem tabii ki yönetim panelimize bağlanmak olacaktır. Yönetici panelinde bizi böyle bir sayfa karşılar. Sol tarafta bulunan görünüm kısmından temalar bölümüne ulaşacak olursak bize sitemizde halihazırda mevcut bulunan temayı gösterecektir ve diğer standart WordPress temalarında. Biz tabii ki bunlarla sınırlı kalmak istemediğimizden internet üzerinde de araştırma yaparak ücretli veya ücretsiz temalara ulaşabiliriz ve bunları sitemize nasıl yükleyeceğiz bundan bahsedeceğim. Benim bu siteye yüklemek istediğim tema ColorLib teması. Bunu Google üzerinden aratarak veya buradaki adres çubuğunda bulunan sayfaya giriş yaparak indirme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Ben vakit kaybetmemek adına bu temanın dosyasını zaten daha önce indirmiştim. Direkt olarak size şimdi tema nasıl yüklenir bundan bahsedeceğim. Yukarıda gördüğünüz yeni ekle butonundan daha sonra tema yükle bölümüne girdikten sonra dosya seç bölümünden temamızın dosyasını seçip şimdi kur butonuna tıklıyoruz. Temamız yükleniyor. Bunu yönetici panelinden yüklememin sebebi uygulamalı olarak size göstermekti. Fakat F T P programıyla da bu yükleme gerçekleştirilebilmektedir. Temamızın yüklenmesini bekliyorum. Sol tarafta yer alan yükleniyor bölümünden de aşama aşama olarak nasıl temanın yüklendiğini görebilirsiniz. Şu an temamızın yüklenmesi gerçekleştirildi. Burada etkinleştir bölümüne tıkladığım zaman sayfamızın hali hazırda mevcut bulunan teması ColorLib olmaktadır. Sayfamıza giriş yapıp yeniden yükle dediğim zaman gördüğünüz gibi yeni temamız hazır hale geliyor.
Şu an görüntüleme sağlandı. Size tavsiyem ilk olarak WordPress kurulumunda WordPress kurulumunu gerçekleştirdikten sonra yapmanız gereken en önemli işlemlerden birisi bu Merhaba Dünya veya sayfalarda bulunan standart sayfalarını silmek olacaktır. Sol tarafta bulunan sayfalar bölümüne girip örnek sayfayı silme işlemini gerçekleştirmenizi tavsiye ederim. Çünkü gereksiz yere yer kaplıyor. Çöp bölümüne girip kalıcı olarak sil deyip uygula bölümüne tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi hali hazırda mevcut bulunan sayfamızı silmiş bulunuyoruz. Daha sonra örnek yazıları da silmenizi tavsiye ederim. Burada çöpe taşı bölümüne tıklayıp uygula dedikten sonra çöp bölümünden de Merhaba Dünya adlı yazımı kalıcı olarak silebiliyorum. Görünümü özelleştirmek isterseniz, yani mesela bu başlığı kırmızı değil de yeşil veya başka tonlarda kullanmak isterseniz, görünüm bölümünden temalar ve temanın özelleştir bölümüne tıklamanız gerekiyor. Bu bahsetmiş olduğum yüklemiş olduğunuz temanın özelleştirilmesi kısmı. Yani burada gerekli düzenlemeler, sitenin sloganı, sitenin ana sayfada yani şu kısımda bulunan yazısı bu şekilde, yani bu bölümden rahatça ve kolayca değiştirilebiliyor. Menüler kısmına menüler eklenebilir. Bileşenler kısmında bileşenler yüklenebilir. Renkler kısmında mesela başlık kısmını ben yeşil yapmak istiyorum. Kaydet ve yayınla dedikten sonra sayfamı yeniliyorum. Gördüğünüz gibi başlığım renk değiştirmiş oldu. Ve bunun gibi özelleştir bölümünde birçok ayar yer almaktadır. Bunlardan çok fazla detaylı olarak bahsetmek istemiyorum. Sadece şöyle genel itibariyle bir göz atalım. Site kimliğinden sitemizin başlığını değiştirebiliriz. Mesela buraya bir WordPress teması yazmak istiyorum ben. Aşağıya da bir başka WordPress teması şeklinde düzenleme yapıyorum. Kaydet ve yayınla dedikten sonra sayfamızı yeniliyorum. Gördüğünüz gibi yukarıda bir WordPress teması, bir başka WordPress teması şeklinde sloganımız düzenlenmiş ve başlığımız düzenlenmiş olmakta.
Daha sonra sitemize gelen yorumları, spam yorumları yani istenmeyen yorumları kaldırmak isterseniz WordPress'in de bunu engellemesi için Akismet adı, adı bulunan bir eklenti yüklemeniz gerekiyor. Burada hali hazırda mevcut zaten bulunmakta Akismet eklentisi. Akismet hesabınızı etkinleştir bölümüne tıkladıktan sonra ben e, hali hazırda bulunan A P I anahtarımı buraya giriş yapıyorum. Siz de burada A P I anahtarını alıp deyip bir WordPress hesabı oluşturup daha sonra bu sayfadan bir yani key yani bir anahtar e, alabilirsiniz. Bunu ücretsiz olarak zaten bu eklenti sunmakta. Ben bu kısımla çok fazla uğraşmak istemiyorum ama buradan alındığını bilmeniz gerekiyor. Bu eklenti güzel bir eklenti çünkü spam yorumlarla, reklam yorumlarla ve e, yorumların içerisinde yer alan, içerikte yer alan linklerle kimse uğraşmayı istemez. Bu eklenti bunun için e, tamamen yerleşmiş bir eklenti. Çok fazla spam yorumlardan vesaire siteyi koruyabiliyor. Bu anahtarı kullan dediğim zaman eklentimizi aktifleştirmeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi eklentim aktifleşti. Bu şekilde sayfamızı spam yorumlardan koruyabilmekteyiz. Daha sonra yapacağımız işlem eklentiler konusuyla alakalı cache eklentisi kurmak olacaktır. Bu da sayfanızın açılış hızını ciddi anlamda etkiler. Burada da benim de kullanmış olduğum Total Cache eklentisini yüklemeye çalışacağım. Yeni ekle butonunu tıklamam gerekiyor tabii ki. Burada arama kısmından Total Cache yazdığım zaman şimdi kur butonuna tıklıyorum. Eklenti kuruluyor. Eklentiyi etkinleştir butonuna tıklıyorum. Gördüğünüz gibi Total Cache eklentimiz sitemize başarıyla yüklendi. Burada yine cache eklentisiyle alakalı düzenlemeler ve ayarların yapılabildiğini görebilirsiniz. Bununla alakalı çok daha sonra optimizasyon çalışmaları adı altında bir video yayınlamayı planlıyorum. O yüzden buranın üzerinde çok fazla durmak istemiyorum. Daha sonra yapmanız gereken işlem ise Yine bir WordPress eklentisi olan önemli bir eklenti S E O eklentisini yüklemek olacaktır. S E O nedir? Bundan kısaca bahsedecek olursam, arama motorlarına yönelik yapılan iyileştirme ve optimizasyon çalışmalarıdır. Site içi ve site dışı S E O olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Arama motorlarında yükselmek adına yapılan işlemlerin tamamını kapsamaktadır. Burada S E O ile alakalı eklenti olan Yoast S E O eklentisini yüklemenizi tavsiye ederim. Arama yaptıktan sonra şimdi kur butonuna tıklıyorum.
Karpuz yiyorum. İstersen gel.
Eklentimizin yüklenmesini bekliyorum. Ve eklentimiz başarıyla yüklenemiyor. Eklenti kurulumuna dön diyorum. Bir hata gerçekleşti. Tekrardan eklenti yükle bölümünden Yoast S E O şeklinde arama yapıyorum. Yüklendiği gözüküyor. O zaman eklentiler bölümüne girmemiz gerekiyor. Eklentiler bölümünde Yoast S E O'yu etkinleştir butonuna tıklayarak etkinleştirmeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi S E O eklentisi de yüklenmeye başladı ve yüklendi. S E O her sitede yer alması gereken, özellikle Yoast S E O benim de kullandığım bir eklenti, önemli bir eklenti. Optimizasyon çalışmalarında, yani arama motorları optimizasyon çalışmalarında başarıyla çalışan bir eklenti. Bunu kullanmanızı ve gerekli ayarları yapmanızı tavsiye ederim. İkinci olmazsa olmaz düzenlemelerden biri ise kalıcı bağlantı ayarlarını değiştirmek olacaktır. Kalıcı bağlantı ayarları nedir? Mesela örnek olarak gidelim. Burada sayfamızın bir yazısı bulunsun. Bir yazı ekleme yapalım. Yeni ekle butonuna tıklıyorum yazılar bölümünde. Kalıcı bağlantı ayarları Google'ın indeksleme çalışmalarında çok dikkat ettiği bir ayar. O yüzden bunu değiştirmenizi tavsiye ederim. Bunu örnek üzerinde göstermeye çalışacak olursam bir yazı oluşturmam gerekiyor.
Sayfamıza hoş geldiniz şeklinde bir ufak bir yazı oluşturuyorum. Yayınla diyorum. Sağ tarafta dikkat ederseniz temamızın standartında yer alan işte kenar, görsel, video, alıntı, bağlantı şeklinde temamızda güzel bir özellik de mevcut. Şimdi sayfayı yenilediğim zaman yayımladığım yazı karşıma gelmiş olacak. Burada örnek sayfa yazısına tıklayıp görmeniz gereken yeri göstermeye çalışacağım. Yukarıda gördüğünüz gibi adres çubuğunda titanic nokta com'dan sonra iki bin on altı sıfır sekiz sıfır sekiz örnek sayfa şeklinde gözükmekte. Bunun daha kısa ve anlaşılır olabilmesi için WordPress kalıcı bağlantı ayarları şeklinde ufak bir araştırma yapıp kalıcı bağlantıları kullanma özelliğine ulaşabilirsiniz wordpress nokta org sitesinde. Burada tavsiye kullanımlar bölümünde seçmeniz gereken bir kalıcı bağlantı ayarı bulunmakta. İşte postname, postname nokta H T M L gibi. Ben burada tavsiye olarak benim de kullandığım postname şeklinde ya da postname nokta H T M L kullanılabilir. Bunu kopyalıyorum. Daha sonra ayarlar kısmına gelip kalıcı bağlantılar, gördüğünüz gibi o kısma ulaşmam gerekiyor. Kalıcı bağlantılar bölümüne tıklıyorum. Burada bizim standart olarak kalıcı bağlantı ayarlarımız örnek yazı ve e, gün ve isim şeklinde kaydedilmiş. Bizim özel yapıyı seçip buraya postname şeklinde bir kalıcı bağlantı ayarları oluşturup değişiklikleri kaydete bas, basmam gerekiyor. Daha sonra sayfamıza gelip sayfamı yeniledikten sonra örnek sayfa yazımıza tıkladığım zaman gördüğünüz gibi sadece adres çubuğunda adresten sonra, yani sayfamızın adresinden hemen sonra örnek sayfa şeklinde, yani yazımızın başlığı şeklinde bir kısa isim oluşmakta. Bunu da kullanmanızı tavsiye ediyorum WordPress ayarlarında. Daha sonra az önce yaptığımız işlemleri kısaca özet geçmeyi planlıyorum. WordPress kurulumu gerçekleştirdikten sonra tema yüklemek önemli bir adım. Çünkü görünüm bir site için her şey demek hemen hemen. İkinci adım ise bir cache eklentisi yüklemek. Bu da sayfa açılışlarını hızlandırma, C S S ve JavaScript dosyalarını sıkıştırma işlemlerini gerçekleştirmekte. Bu da kullanıcıya daha hızlı bir sayfada gezinme imkanı sağlar. Üçüncü yapacağımız işlem az önce de yapmış olduğum S E O eklentisini kurmak. S E O'dan da kısaca bahsetmek istiyorum. Burada gördüğünüz gibi genel veya e, site haritaları bölümünde etkin bulunması gerekiyor. Site haritası Google'a indekslemek için, yani Google Web, Webmaster, yani Google'a yazdığımız zaman Google Webmaster Burada sitemizde yer alan sayfalar, resimler, daha sonra videolar, bunlar gibi içerikleri Google'a yollamamızı sağlayan bir sayfa Google Webmaster. Buraya kaydı gerçekleştirdikten sonra sizden bir site map, yani site haritası dosyası isteyecektir. Yüklemiş olduğumuz Yoast S E O eklentisi ise bunu kolayca sağlar. Gördüğünüz gibi yani bir site haritanızı burada bulabilirsiniz şeklinde size bir site haritası oluşturmuş zaten hali hazırda. Tıkladığım zaman gördüğünüz gibi sayfaların yer aldığı ve kategorilerin yer aldığı adresler bulunmakta. Bu da Google'a gönderildiği zaman Google bunları site haritasından görüp kayıt işlemini gerçekleştirmektedir. S E O eklentisindeki detaylarda şimdilik bu kadar. Daha sonra yapmanız gereken diğer bir işlem Google Analize. Yani Google içerisinde e, ne kadar, yani site içerisinde ne kadar ziyaretçiniz var? Sitenizin ziyaretçileri e, menülerinizde hangi menülerde daha fazla dolaşıyor gibi çok çok fazla detayı veren Google Analiz sayfasında burada gördüğünüz gibi bir analiz bölümü oluşturmak yapacağınız diğer önemli bir işlemdir. Bunlardan çok çok daha sonra bahsedeceğim. Bu Google Analiz kodu siteye nasıl yerleştirilir, veriler nasıl görüntülenir, bunlardan sık sık bahsetmeye çalışacağım. Şimdilik WordPress kurulumu yaptıktan sonra yapmamız gerekenlerden kısaca bahsetmeye çalıştım. Daha sonra güven, güvenlik eklentileri nasıl yüklenir? Anti-spam, dediğim gibi Akismet, bunu zaten gerçekleştirdik. Kalıcı bağlantı ayarlarını değiştirdik. Ee, kullanılmayan temaları silmek aslında önemli bir detaydır. Görünüm kısmından temalar bölümüne gelip burada mesela şu an halihazırda aktif bulunan temamız hariç WordPress'in standart temaları sitemizde yüklü şekilde gözüküyor. Biz bu e, temaların detaylarına girdikten sonra sil butonuna tıklayarak bu temaları da silip sitemizden fazladan yük sağlayan bu temaları kaldırmış olabiliriz. Gördüğünüz gibi silme işlemini tamamladım. Sadece kullandığım ve halihazırda kullanılan Sparkling'in oluşturduğu ColorLib teması sadece sayfamızda yer almaktadır. Diğer temaları kullanmanın bir manası olmadığını düşünüyorum zaten. Dediğim gibi eklentiler ve onlar hakkındaki detaylar, WordPress kurulum gerçekleştirildikten sonra yapılması gerekenler, bir tema yüklenmesi kısaca bu kadar arkadaşlar.
Bir sonraki videomda temalar hakkında düzenlemeler ve e, analiz kodunu siteye nasıl yerleştiririz bunlardan bahsetmeye çalışabilirim. E, son olarak cache eklentisinden bahsetmiştim zaten. E, C S S, JavaScript ve harici dosyaların e, site veya site dışarısından çağrılması site hızına gerçekten çok fazla etki eder. Bunlarla alakalı düzenlemeleri de yapmaya çalışacağım. Yani bunu da zaten WordPress optimizasyon çalışmaları, çalışmaları adı altında yayınlamaya gayret göstereceğim. Şimdilik kısa tutmaya çalışıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.